Batı Edebiyat tarihinde videolarımız devam ediyor. Bugün ele alacağımız İngiliz edebiyatı. Şöyle bir bakalım. Önemli sanatçılarına ilk baktığımızda tabii ilk aklımıza gelen Shakespeare. 1564'te doğup 1616'da vefat eden büyük aşk yazarı, İngiliz ve dünya edebiyatının en önemli ve en ünlü oyun yazarıdır. Oyunları 3 gruba ayrılmaktadır. Hafif komediler, tarihi hikayeler ve trajediler, romanesk eserler. Eserlerine baktığımızda tiyatro türünde Romeo ve Juliet, Hamlet, Kral Lear, Othello, Venedik Taciri, Macbeth, Yanlışlıklar Komedyası, Veronalı İki Centilmen, Henry, Jules Caesar, Fırtına, Windsor'lu Şen Kadınlar, Bir Yaz Gecesi Rüyası, 12. Gece, Hırçın Kız, Kuru Gürültü, Beğendiğiniz gibi yeter ki sonu iyi bitsin arkadaşlar. Geldik Francis Bacon'a. 1561'de doğar, 1626'da vefat eder Bacon. İngiliz devlet adamı ve filozoftur. Bilimsel ve felsefi nitelikte denemeleriyle tanınmıştır. Montaigne'den sonra deneme türünün en önemli temsilcilerindendir. Denemelerinde olabildiğince nesnel, yoğun, kısa, ciddi, özlü bir anlatım kullanmıştır. Eserlerine baktığımızda Denemeler ve Yeni Atlantis. Charles Dickens'a baktığımızda 1812'de doğar, 1870'te vefat eder. İngiliz romancı, realist akımın öncülerindendir. Eserleri Oliver Twist, İki Şehrin Hikayesi, Antikacı Dükkanı, Bir Noel Şarkısı, David Copperfield, Pickwick'in Kağıtları ve Büyük Umutlar. Geldik bir diğer önemli sanatçımıza. Jonathan Swift. 1667'de vefat eder. Doğar, pardon çok özür, 1745'te vefat ettiğini görüyoruz. İngiliz edebiyatının büyük hiciv ustasıdır Jonathan Swift. En ünlü eseri Gulliver'in Gezileridir sevgili öğrenciler. Daniel Defoe'ya baktığımızda 1661'de doğar, 1731'de vefat eder. Modern İngiliz edebiyatının başlatıcısı sayılır. En önemli eseri Robinson Crusoe'dur.
Bir diğer sanatçımız Bernard Shaw 1856'da doğar, 1950'de vefat eder. Düşünsel yönü olan ve düşünsel yönü ağır basan eserlerini komedi biçiminde eserler vererek yazmıştır. İngiliz tiyatrosunun önemli sanatçılarındandır. 1925'te Nobel Edebiyat Ödülünü kazanmış fakat bilmediğimiz bir şekilde bu ödülü reddederek almamıştır. Eserleri Candida, Jeanne d'Arc, Bekar Evleri, Sezar ve Kleopatra, Madame Bovary'nin Sanatı, Binbaşı Barbara, Silahlar ve Kahraman. Oku Düşün Anla Akademi sizler için var arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videomuzda görüşebilme dileğiyle şimdilik hoşça ve kitabın sıcaklığıyla kalmanız dileğiyle.